Buraya tabiatı koydum. Ağaçları, suyu, ovayı, dağı. Onlar bizim kardeşimiz. Çok canın sıkılırsa arada onlarla konuşursun. Buraya küçük mutlu güneşler koydum. Günlerimiz karanlık ve çok soğuk oluyor bazı akşamlar. Isınırsın. Buraya bir inanç, bir inat koydum. Tut ki unuttun. Tekrar bak. Bu inat neyse sen osun. Buraya yolun yokuşunu koydum. Bildiğim için yokuşu. Zorlanırsa nefesin, unutma. Ciğer kendini en çabuk onaran organ. Vallaha bak, aklında bulunsun. Buraya umutlu günler koydum. Şimdilik uzak gibi görünüyor. Ama kim bilir, birazdan uzanıp dokunursun. Çok az kaldı. Yeniden buluşacağız.